Oo, televizyon Niyazi, sen ha?
Evet ben.
Bugünlük bu kadar yeter.
Zaten başka provaya da lüzum yok.
Şu halde hemen yarın plağı alalım.
Ben hemen stüdyodan randevu alayım.
İyi olur. Seni hangi rüzgar attı televizyon Niyazi?
Senin köpekleri arıyorum.
Hangi köpekleri?
Cesi grubu köpeklerini.
Cesi mi? Hayret! Ben de özellikle benim için geldiğini sanıyordum.
O da olur. Ama önce Jesse'yi bulmam gerek. Nerede o?
Adresleri yukarıda olacak. Hadi gel bakalım.
Maşallah. Hiç yorulmadı maşallah. Amma da şudur budur yaptım be kızım. Hadi, hadi gel de biraz havalara girelim. Gel.
Biz kafi derecede havalara girdik. Biraz da sen gir. Cesilerin raporunu sonra alırız.
Anlaşıldı. Hadi oğlum televizyon Niyazi. Ee ne yapalım, iş iştir. Ben böyle zamanlarda gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım.
Evet, o serseriler daha birçok karanlık işlere giriyorlar sanıyorum.
Yuvaları da Villa Kent. Fakat ispat gerek. Çalınan mücevherat da var. Onları göz altında tutuyoruz. Kocanızla olan durumunuza gelince, bunun için gereken tahkikatı yapacağız. Evinize iki polis koyacağız, sizi koruyacaklar.
Ee, Villa Kent demiştiniz değil mi komiser bey?
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.
Şey...
Çekil elimden be komiser beyciğim, işte ben bu çakmağı o Figen'in bahçesinde bulmuşumdur. Şimdi her şeyi anlayacaksın he? He?
Anlamadım, hiçbir şey anlamadım.
Nasıl anlamazsın kardeşim, işte üzerinde yazıyor kocaman Cesiye'di. Anladın?
Jesse mi?
Ha, anladın. Ee, ya ben biliyorum seni anlayacağını.
Ha, tamam. Hadi.
Dinle şimdi bak, ben korkunç bir vicdan ızdırabı çekiyorum.
Tamam mı?
Çünkü oğlan güzeldir.
Anlıyorum, anlıyorum.
Güzel oğlan olunca, e biz de değil mi ya, karıyız, insan, yani aşk meselesi.
Tamam, tabii. Anladım madam, anladım, anladım, tamam.
Ben... Ama komiser beyciğim, işine gelin dinliyorsun, beni dinlemiyorsun, ne yapacağız? Yani diyorum ki, ben o çocuğun günahını, günahını çekiyorum çocuğun.
Ne o hacı, beste mi yapacaksın?
Hayır, beste değil, deste yapacağız.
Oo, maşallah, aramaya lüzum kalmadı. Ailece buradayız.
<laughs> Ama daha sakin bir yerde oturup konuşacağız.
Yürü!
Alo, otuz altıya acele bir araba istiyorum.
Ulan acı, beste ha! Sana bir araşman yapayım, yok yok en iyisi bir faslı haraban yapacağım sana namussuz.
Kız yok yanında, onun için öldürmedik.
İşte o. Hadi.
Hadi! Çocuklar tutsanıza koluna bacağından! Tut yahu! Aa! Konuşma sen de!
Hey, hey, ne oluyor? Dur, dursana be! Puh, Allah kahretsin! Puh be!
Hadi getirin! Debelen bakalım. Bu son debelenmen olacak. Şimdi kurtarıcın gelecek, ikiniz birden öleceksiniz o zaman. Sen çık şu tepeden yolu gözetle.